Evet, İran'ın siyasi coğrafyasına yine uydu haritası üzerinden bakıyoruz. Ee, bir analiz yapacağız. Kısa bir analiz olacak ve daha çok İran'ın doğal koşullarını analiz edeceğiz. Ee, burada öncelikle İran'ın bir milyon altı yüz kırk sekiz bin kilometre karelik geniş bir ülke olduğunu söyleyelim. Oradan başlayalım. Dünyada yüz ölçümü açısından büyük ülkeler arasında yer alıyor İran. Nüfusu da iki bin yirmi dört sonu itibarıyla yaklaşık doksan milyondur. Şimdi bu ülkenin iki kol halinde uzanan şu kısımlarda iki kol halinde uzanan dağlık alanları var. Kuzeydekine Elburz Dağları deniyor. Güneydekine Zagros Dağları deniyor. Şimdi bu dağlarla deniz arasında zor bir coğrafya var. Yani burada İran'ın iç kesimlerindeki zenginliklerin denize ulaştırılması hem bu dağlar hem de buradaki çöl ve yarı çöl alanlar tarafından aslında kısıtlanıyor. Yani İran'ın güneydeki Basra Körfezi'ne uzun sahiller boyunca kıyısı olmasına rağmen buradan aslında etkili bir şekilde yararlanamıyor. Bunun önünde e, bu zorlu coğrafyanın etkisi var. Ülke genel olarak e, kurak bir ülke, kurak ve yarı kurak bir ülke. Şu kısımda ülkenin en büyük çöllerinden biri Deşti Kebir çölü var. Şurada da Deşti Lut ya da Lut çölü e, adı altında bir çölü var ve burası e, zaman zaman alınan e, verilerle dünyanın en kurak alanları arasına giriyor. Dolayısıyla bu iki alan e, net bir şekilde e, çöl topografyasının olduğu ve çölün iklim şartlarının da karakteristik olarak e, görüldüğü alanlar. Ama diğer alanlarda da e, bunlardan çok farklı bir durum yok. Bu çöllere yakın alanlarda, yine denize yakın kısımlarda dahil olmak üzere İran'ın çok büyük bir kısmı, yani buna İran'ın üçte ikisi diyebiliriz, E, kurak alanlardan oluşuyor. Yani bu ülke kısacası suya muhtaç. E, su buradaki en büyük sorun. Suyun aslında burada sorun olmadığı e, tek yer şurası. Yani Tahran'ın e, kuzey tarafı ve Kara, e, Hazar Denizi e, kıyıları diyebiliriz. E, burası e, yarı tropikal bir iklime sahip. E, buradaki Elburz Dağları'nın oluşturduğu e, bariyer ülkenin bu kısmında nispeten yağışlı bir e, ortam, iklim oluşturmuş. bin milimetrenin üzerinde yağış olan bir bölümüdür burası İran'ın. Ama bunun dışında İran'ın geri kalan büyük kısmı e, yağıştan mahrum.
ve kurak, yarı kurak alanlardan oluşuyor. Bu önemli bir şey çünkü e, belirleyici unsurlardan biri, birisi de ülkenin ikliminin yarattığı olumsuz koşullar nedeniyle e, oluşan baskıdır. Ekonomi üzerinde, tarım üzerinde oluşan baskı ülkeyi yeni arayışlara iter. E, dolayısıyla bu konuda yakın ülkelerdeki e, su rezervlerine bakmak gerekiyor. E, burada hemen e, Türkiye'den kaynağını alan ve Azerbaycan'la İran'ın sınırını çizen e, Aras Nehri'ne bakıyoruz. Aras Nehri burada Azerbaycan-İran arasında e, sınır oluşturuyor aynı zamanda. E, işte bu İran'ın e, su, suya e, çokça ihtiyaç duyması, e, buradaki Aras Nehri'nin de e, bu ülkenin siyasi coğrafyasında etkili olabileceğini aklımıza getiriyor. E, fakat e, bölgenin tabii sulana, e, sulanabilir ya da sulamaya ihtiyaç duyan alanları güneyde yer alıyor daha çok. Bunu bir tarafa not edelim. Şurada Karun Nehri var. Karun Nehri'nin sulama dışında aslında daha başka bir fonksiyonu var. Bu nehir üzerinde orta ölçekli ve küçük gemiler de yüzebiliyor. Yani ulaşıma müsait bir nehir ve ülkenin petrol yataklarının da bulunduğu bir kısmının da bulunduğu bir alanı oluşturuyor burası. Bu nehir Fırat ve Dicle'nin birleşerek oluşturduğu Şattül Arap denilen bir nehir var. Ona katılıyor. Yani Fırat ve Dicle ile birlikte oluşan Şattül Arap'ın aslında üçüncü kolu da buradan, yani Karun Nehri vasıtasıyla İran tarafından tamamlanıyor. Buraya tabii gemilerin giriş çıkış yapması, petrol açısından da bu bölgenin zengin olması bu Karun Nehri'ne de bir stratejik önem vermiş oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Ülkenin sınırlarına göz attığımız zaman Türkiye sınırının e, çok eski bir sınır olduğunu görüyoruz. bin altı yüz otuz üç Kasr-ı Şirin Anlaşması, yani Osmanlı Devleti ile Türkiye arası, e, Osmanlı Devleti ile e, İran arasında e, o zamanki e, İran merkezli ülke arasında yapılan e, anlaşma gereği çizilen sınır halen günümüzde geçerliliğini koruyor. Dolayısıyla bu sınır en eski sınır, e, İran'ın en eski sınırıdır e, diyoruz. E, bu sınır, yani Türkiye-İran sınırı su bölümü çizgisinden, yani dağların zirve noktalarından geçiyor daha çok. Dağlık bir e, sınırdır ve ve aslında Türkiye-İran sınırı e, yer şekillerinin de doğal olarak e, çizdiği, çoğu noktasında yer şekillerinin de e, doğal olarak çizdiği bir sınırdır.
Fakat diğer ülkelerle İran arasındaki sınır böyle değil. Mesela Irak'la e, İran arasındaki sınır e, birçok bölümünde dağlık alanlar e, bulunur. Fakat güney kısmında e, dağlık olmayan düz alanlarda bulunuyor. Dolayısıyla İran'la Irak arasındaki geçiş noktalarından biri, en önemlisi güneydeki kısımdır. Yine bu açıdan ele aldığımızda doğudaki komşu Pakistan'la da yine arada dağlık alanlar bulunmasına karşılık güneyde deniz kıyısında bir geçiş noktası bulunur. Yani Pakistan'la İran arasında yaşanabilecek bir e, gerilimde, bir çatışmada e, kara birliklerinin geçiş noktası daha çok işte bu güney kısmıdır. İşte bu tür yerler e, koridor niteliği taşır. Dolayısıyla bu koridor e, orada stratejik önemi olan bir koridor olur. Özellikle savaş ve bir sıkıntı döneminde. Yine Afganistan'la olan sınırında da böyle bir durum var. Afganistan zaten dağlık bir ülke e, ve bu ülkede e, bu ülkede bulunan dağlar İran'la da yine sınır oluşturuyor. E, sınırın büyük bir kısmı bunlardan oluşuyor. Fakat fakat e, güney kısmında işte şurada yine düz bir alan var. Yani Afganistan'la İran arasında da böyle bir geçiş e, koridoru bulunuyor. Yine Pakistan'la olan durumla aynıdır. Yani burada da e, Afganistan ile İran arasında oluşacak bir e, çatışma ya da bir gerilimde işte bu güneydeki kısım e, yine koridor olarak kullanılma potansiyeline sahiptir. E, Türkmenistan'la İran sınırına yine bakalım. Türkmenistan'la İran sınırında da yine yer yer e, çöl, yarı çöl ve dağlık alanlar bulunuyor. Fakat Hazar Denizi kıyıları şurası düzdür ve iki ülke arasındaki yollarda daha çok buradan geçiyor. Aslında buranın şöyle bir e, fonksiyonu da var. Türk Cumhuriyetleri ile, yani Türkmenistan e, ve arkasındaki Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan gibi e, Türk dünyası ile Türkiye'nin e, aslında karayolu açısından birleştiği e, bir güzergahtır burası. E, buradaki yol Hazar Denizi kıyılarını takip ederek yine Azerbaycan'a, e, oradan Gürcistan üzerinden Türkiye'ye de gidebilir ya da e, direkt olarak e, İran üzerinden Türkiye'ye de ulaşabilir. Dolayısıyla bu bir e, aslında şöyle görülebilir. E, Türkmenistan'la olan e, bu düzlük alan Türk dünyasıyla e, batıdaki e, Türkiye arasındaki koridorun bir parçası olarak da görülebilir. Şimdi İran'daki e, genel iklimin kurak olması, E, ve dağlık alanların dağlık alanların e, ülkede e, doğu batı doğrultusunda uzanması uzanması e, buradaki denizle olan bağlantıyı da e, sekteye uğratmış. Bunu başta söylemiştim. Bu topografyanın etkisini kuraklık daha da e, şiddetli hale getiriyor. Yani topografik bir engel var. Bunun yanında e, yine e, iklimin kurak olması nedeniyle yer yer oluşan çöller de e, bunu daha da zor hale getiriyor. Peki ülkenin konumuna bir bakalım. Konumu nasıl, neler söylüyor bize? Onlara bakalım. Burada e, doğuyla batı arasında e, bir e, stratejik bir noktada olduğunu görüyoruz aslında İran'ın. E, Türkiye gibi böyle e, kıtaları birbir, birbiriyle e, buluşturan e, bir ülke, yani o noktada o kadar olmasa da Asya'nın doğudaki e, güçlerinin batıya ya da doğudaki ticaretin e, batıyla olan ilişkisinin yürütüleceği bir koridor e, gibi duruyor burası. E, dolayısıyla bir transit ülkesi e, konumu da söz konusu. Bunun e, ülkeye kazandırdığı bir siyasi güç de muhakkak e, var. İran'ın e, Türkiye ile e, Türk Cumhuriyetleri arasında yer alması da yine bu önemini arttırıyor. E, diğer yandan, diğer yandan ülkenin hemen e, batısında e, yer alan Irak ve diğer Arap ülkeleri e, kültürel olarak da e, kültürel olarak da e, aslında buranın e, rakibi konumunda yerlerdir. Bu beşeri bir konu. Onun için buna e, çok fazla bu videoda girmeyeceğiz. E, yine doğal unsurlardan devam edelim. Şurada İranlıların Fars Körfezi dediği, e, bizim Basra Körfezi olarak nitelendirdiğimiz bir körfez var. E, Basra Körfezi e, dünyanın aslında petrol körfezidir. Burada e, kıyıda yer alan Kuveyt, yine diğer tarafta yer alan Irak, Suudi Arabistan, Bahreyn, Katar, e, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler e, İran'la birlikte dünyanın petrol rezervlerinin ve ticaretinin çok büyük bir kısmını e, elinde bulunduruyor. Dolayısıyla e, buraya bir petrol körfezi e, demek doğru olur. Ve bu körfezin çok büyük bir kısmı tek parça halinde İran'ın elinde. Ee, yine bu körfezin dışarıya açılan kapısı işte şurası Hürmüz Boğazı. Bu Hürmüz Boğazı da stratejik bir boğaz. Yani Hürmüz Boğazı'nda bir gerilim olsa, burası geçişlere bir şekilde kapansa dünyada petrol krizi yaşanır. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir durum. Ee, ve Hürmüz Boğazı'nın, Basra Körfezi'nin dünyada dengeleri değiştirecek bir gücü de var, yadsınamayacak bir gücü de bulunuyor. Evet, İran'ı genel olarak özetlemiş olduk. Ee, kuzeyde sadece Ermenistan ve Azerbaycan e, kısmına e, değinmedik. E, burada da Ermenistan sınırının da yine dağlık olduğunu görüyoruz. Azerbaycan sınırında da yine dağlık e, alanlar da var. E, şu kısımda e, bir kolay geçiş noktası göze çarpıyor. E, İran'la ilgili genel hususlar e, bu şekilde. Ülke çok sayıda parametreye bağlı olarak e, gelecekte birçok siyasi gelişmeye e, sahne olabilecek bir görünüm arz ediyor. Kuzeyinde, kuzeyinde Hazar Denizi bulunuyor bu ülkenin. Bu Hazar Denizi aslında bir göl, siyasi olarak bunun deniz olduğunu söylüyoruz. Normalde jeomorfolojik açıdan bir göldür. Fakat denizler hukuku burada uygulanıyor. Çevresindeki ülkelerin bir paylaşım modeli var burada ve, ve Hazar Denizi içerisindeki petrol ve doğalgaz rezervleri de bu şekilde paylaşılıyor. Hazar Denizi de yine İran siyasi coğrafyası içerisinde dikkate alınması gereken hususlardan biridir. Evet, İran oldukça önemli bir ülke. Ülkede şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ülkenin zorlu bir topografik görüntüsü var. Yani coğrafi açıdan zorlu bir saha, çölleriyle, dağlarıyla. Diğer taraftan ülke genel olarak kurak bir ülke ve su ihtiyacı olan bir ülke. Bunu da not ediyoruz. Ve diğer yandan da petrol rezervleri ve doğalgaz rezervleri açısından dünyada önde gelen ülkelerden biri. Bu da siyasi coğrafyasının en önemli kilit unsurlarından biri.